Arabi diyor ki akıl da bazen her şeyi çözemez. Hissetmeniz lazım. Yürek var, kalp var, duygu var, sezgi var. Kalbinize doğru bir yolculuk yapın. İşte iç yolculuk bu.
Evet.
Kalbinize doğru bir yönelin. Orada çok daha büyük bir alemle karşılaşacaksınız. Akıl bu alemi kavramayabilir, kavrayamayabilir. Nasıl ki akıl müşahededen gelen bilgileri ayıklar, doğru bilgiye ulaşırsa aklın çözemediği şeyleri de kalp çözer, akıldan gelen sorunları da kalp halleder ve doğru noktaya ulaştırır insanı. Burası da kendini tamamlama alanıdır. Kalbine ulaşmış ve kendini tamamlayabilmiş hiçbir insandan insanlığa zarar gelmez. Eğer devletimizin, milletimizin ve bütün insanlığın güzel insanlar yetiştirmesi bekleniyorsa ve onlar istiyorlarsa, insanı kemale erdiren, olgunlaştıran, kendini tamamlama noktasına götüren bir hayat programını organize etmesi gerekir. Ailelerin, devletin ve şahsın.